Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm muhterem kardeşlerim. Bugün Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın bir hadisini okuyacağız. Muaz bin Cebel radıyallahu anh Hicri 17 yılında vefat etmiştir. Alim ve fakih ve kurra bir sahabidir. Hadisimiz Buhari Rikak 37'de, Müslim İman 48'de, bir de İbn-i Hibban'ın Sahihinin 2. cilt 82. sayfasında bulunmaktadır. Hadisimizi ben Müslim'deki tarikini esas alarak okuyacağım inşallah. Evet, Müslim'deki tariki şöyle başlıyor. Muaz bin Cebel diyor ki, Küntü ritfen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben peygamber ile aynı binitte seyahat ediyorduk. Ben arkadaydım, Peygamber aleyhissalatü vesselam öndeydi. Onun arkasında yol yürüyoruz. Bir binitin üzerindeyiz diyor Muaz bin Cebel. Evet, başlangıcı böyle başlıyor hadisimizin. Küntü ritfen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben devamını mealen vermeye çalışacağım. Muaz bin Cebel radıyallahu anh diyor ki, biraz seyahat ettik, yürüdü binitimiz. Efendimiz bana şöyle seslendi. Ya Muaz ibn Cebel, ey Cebel'in oğlu Muaz diye seslendi. Ben de lebbeyk Resulallah ve sa'deyk, ey Allah'ın Resulü emret, senin emrine icabet etmek ne güzel, mealinde lebbeyk ve sa'deyk diye Muaz bin Cebel radıyallahu anh bir cevap veriyor Peygamber aleyhissalatü vesselam'a. Efendimiz herhangi bir şey söylemeden yolculuğa devam ediyor. Aradan bir süre geçiyor. Yine ya Muaz ibn Cebel diyor. Ey Cebel'in oğlu Muaz. Yine Muaz'ın verdiği cevap, buyur ya Resulallah, emret ya Resulallah. Evet, bu şekilde cevap veriyor. Efendimiz yine cevap vermedi. Daha doğrusu herhangi bir söz söylemedi. Aradan bir süre geçti. Üçüncüsünde Efendimiz tekrar Muaz'a seslendi. Ya Muaz ibn Cebel diye. Buyur ya Resulullah dedi. Evet. Şimdi Üçüncüsünden sonra Efendimiz bir soru soruyor. Hel tedri ma hakkullah alel ibad? Allah'ın kulları üzerindeki hakkı nedir bilir misin diye soruyor. Muaz diyor ki, ben dedim ki diyor, Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim. Bunun üzerine Efendimiz şöyle cevap verdi bu soruya. Sorduğu bu soruya kendisi cevap verdi. Fe inne hakkallah alel ibad en ya'buduhu ve la yüşriku bihi şey'en. Allah'ın kulları üzerindeki hakkı ona kulluk etmeleri ve ona ortak koşmamalarıdır buyurdu. Evet. Peygamber Efendimiz böyle cevap veriyor. Daha sonra biraz seyahate devam ediyor Efendimiz. Seyahate devam ediyor. Ve Muaz'a diyor ki, bir başka soru soruyor. Yani Muaz bin Cebel diyor ki, "Sümme sâre sa'aten." Bir süre yürüdü. Belirli bir süre yürüdü Peygamber aleyhissalatü vesselam. Binit'te yürümeye devam ediyor. Efendimiz tekrar bir soru sordu. Ya Muaz diye seslendi önce. Buyur ya Resulallah, emret ya Resulallah. Dedi ki Efendimiz, Hel tedri ma hakkul ibad alallahi izâ fealu zâlik. Bunu yaptıkları zaman kulların Allah'taki hakkı nedir bilir misin diye sordu. Bunu yaptıkları zaman. Tabi burada bu nokta önemli yani. Neydi? Allah'a kulluk etmeleri, ona ortak koşmamaları. Yani bunu yaptıkları zaman peki Allah'ın kulların Allah üzerindeki hakkı nedir? Ben dedim ki Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim. En la yuazzibehum diye cevap verdi Efendimiz. Yani bunu yaptıkları takdirde kullarını Allah'ın azap etmemesidir. Allah'ın azap etmemesidir. Evet, önemli. Bunu yaptıkları takdirde Allah azap etmeyecek. Bu da kulların Allah üzerindeki bir hakkı. Hadisimiz böyle, kısaca böyle. Şimdi burada birkaç noktaya ben parmak basmak istiyorum. Üzerinde durmak istiyorum. Şimdi ibadetin bir anlamı da Allah'a kulluğu tahsis. Böyle bir manası var. Buna bir örnek vereceğim ben. Lisanul Arap 3. cilt 271'de abid kelimesi muvahhid anlamına gelir diyor. Manalarından bir tanesi bu yani. Abidin bir anlamı yani ibadet eden ya. İbadet edenin bir anlamı da muvahhid anlamında. Tevhid eden anlamında. Tabi Bakara 221. ayette meallere bakılabilir. Müşrik kelimesinin zıt anlamlısı olarak abd kullanılmıştır. Yani böyle bir manası var Bakara 221'in. Yani kul olmak çok önemli. Tevhidi yaşamak, tevhidi uygulamak, tevhidi hayata dökmede öncelikle kulluğu kabul etmek gerekiyor. Allah'a kulluğu kabul etmek gerekiyor. Evet, tevhid sadece Allah'ın yaratıcılığının ve birliğinin tasdiki ve kabulü değildir. Tevhid, asıl Allah'a kulluğun tasdik ve kabulüdür. Kalp ile tasdik, dil ile ikrar edilen de esas itibariyle kulluğun kabulüdür. Çünkü kulluğun kabulü iman ile inkar arasında da keskin bir çizgidir. İman kalp ile mi, dil ile mi diye tartışmak yerine bu konu üzerinde durmak daha uygundur. Mekteplerde iman öğretiminde bu konu üzerinde durmak gerekir. Kulluk sadece onun emrettiği fiili ibadetleri yapmakta değildir. Aynı zamanda haram saydığını helal, helal saydığını haram saymamaktır. Evet. Suheyb radıyallahu anh'ın bir rivayetini ben burada söyleyeceğim. Hazreti Suheyb bin Sinan radıyallahu anh diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın şöyle söylerken işittim ben. Ma amene bil Kur'an men istahalle meharimehu. Haramlarını helal sayan kimse Kur'an'a etmemiş gibidir. İman etmemiş gibidir. Tekrar edelim. Yani haramını helal sayıyorsa, Kur'an'ın haram dediğini helal sayıyorsa Kur'an'a iman etmemiş gibidir. Ma amene bil Kur'ani men istahalle meharimehu. Evet, yani Kur'an neyi haram kıldı? O haram kıldığını bir kişi haram olarak kabul edecek. Onu helal kabul ederse Kur'an'a iman etmemiş gibidir diyor.
Hadiste. Evet, bu da önemli. Şu da önemli. Sadece ferdi hayatında helal dairede hayat yaşamak kulluk değildir. Aynı zamanda başkalarının kulluğuna zarar vermeden yaşamak da kulluğa girer. Allah'a kulluk ferdi olarak değil toplu olarak yapılması gereken bir görevdir. Kulluğu kabul etmiş bir toplumda kimsenin kimseye karışmaması diye bir durum olmaz. Toplum içinde ve herkesin gözü önünde yaptığımız tüm işler de helal olmalıdır. Çıplaklığı, zinayı ve içkiyi insanların gözü önünde yapmak sadece günah olarak nitelenemez. İnsanların gözü önünde Allah'ın haram kıldığını yapmayı kendisi için bir hak olarak görmek kulluğun kabulü değil, reddine girer. Oysa tevhid kulluğun kabulüdür. Şirk de Allah'ın yaratıcılığının reddi değildir sadece, ona kulluğun reddidir. Evet, Abdullah bin Amr radıyallahu anh'ın bir rivayetinde Peygamberimiz bir dua öğretiyor. O duada şöyle geçiyor. Euzu billahi mineşşeytani ve şirkihi geçiyor. Şeytandan ve şirkinden Allah'a sığınırım. Şeytanın şirki ne demek? Allah'a kulluğumuza şeytanın ortak olması demektir. Tevhid bu ortaklığa müsaade etmemektir. Allah'ın haramını helal yapmak bu ortaklığa razı olmaktır. İnsanların gözü önünde Allah'ın haram kıldığını yapmayı kendisi için bir hak olarak görmek, şeytanın nefsimizdeki ortaklığının kabulüdür. Günahın telafisi tevbe ile mümkün iken, şeytanın nefsimizi sevk etmede Allah'a ortak olmasına razı olmanın telafisi mümkün değildir. Evet, şimdi burada şunu da ifade etmiş olayım. Kur'an'da abd kelimesinin geçtiği ayetlere de incelediğimizde Allahu Teala birçok peygamberlerine kulum diye hitap ediyor. Kulumuzu diyor mesela. Peygamberimize kulum, peygamberimize yani bir Allah'ın kulu olarak peygamberimize kul kelimesi nispet ediliyor. Sadece peygamberimize değil, birçok peygamberlere kul kelimesi nispet edilmiş. Yani peygamber, kul ne demek? Kul aslında tevhidi yaşayan demek. Allah'ın helal dediğini helal yaşayan, haram dediğini haram kabul eden demek. Yani peygamberlerin kul diye nitelenmesi çok önemli. Kul ve kulluğu kabuldür tevhid.
Ve kulluğu kabul eden bir toplum Allah'ın affına mazhar olur. Allah onları azap etmez. Çünkü kullar bunu yaparsa diyor, bu da kulların Allah'taki bir hakkı oluyor. Yani kullar tevhid üzere bir hayat yaşarlarsa, kulluğu kabul ederlerse, helal dediğine helal, haram dediğine haram derler ve bu manada böyle bir hele hele Allah'ın haram dediğini yapmayı kendilerinde bir hak olarak görmezlerse, işte o zaman Allah'ın affına mazhar olurlar. Evet, hadisimiz kısaca böyle. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.